Los Angeles'tan günaydın. Saat 8 burada. Kalktım sabah, hazırlandım. Yürüyüşe çıkacağım. Yüzüme güneş yağı sürüyorum. Sonbahar olmasına rağmen, çok güneş olmamasına rağmen yüzümü korumam lazım. Güneş yağı sürdüm. Tamam. Güneş yağımı sürdüm. Parfümsüz yapamam. Oh. Hazırlandık. Biraz soğuk dışarısı, ceketimizi de giyelim. Kimler var benimle yürümeye bir saat? Evet. Hazırım. Ayakkabımı da giyiyorum. Saçlarım uzamış bayağı. Tamam. Hazırım. Hadi bir saat yürüyelim. Görüşürüz.